Arkadaşlar bugün ne yapacağımızı bilmiyoruz. İki dakika bir bakayım. Bugün ananı avradını can hesap açtım. Ekran kaydedici bulamadım. Niye bulamadım? Bugün Undertale izlemece devam ki. Yan hesap. Dur bir iki dakika. Bu çıksın. Heh. Em, neydi? on dört tane. on dört tane. Bakalım ne var. Bu ne? Ne oluyor lan? Multiplayer olsa var ya. <laughs> Şu an şu an bu kadar kişi şu an multiplayer olsa var ya. Ne o? O ne lan?
Çocuklar ses çıkartmadan oturun, hemen müdürün odasına gidip geliyorum ben.
Bana ne? O, o, a, a. Ne oluyor lan?
Oğlum bağırmayın lan.
Ya ne oluyor? Ne oluyor?
Hareketlere bak ya. Oğlum siz neyin kafasını yaşıyorsunuz lan?
Ya ne oluyor?
Oğlum susun lan susun, bak hoca gelecek şimdi, ağzıma sıçacak birader. Lan tutsana. Kamil Şahin. Çocuklar ses çıkartmadan oturun, hemen müdürün odasına gidip geliyorum ben.
Allahu Ekber.
Okyanus bir çorba.
Yo.
Nasıl?
Yani normalde çorba yapmak için sana ne lazım?
Ee, su, tuz, biraz sebze ve ben şahsen çorbamda biraz et de severim. Okyanus bir çorba.
Ne?
Okyanus bir çorba.
Ne?
Okyanus bir çorba.
Ne yapıyorum? Ses.
Hey Kardo, ketçap uzatsana.
Ses.
Borcunu öde. Sağ ol.
Borcunu ödeme. Bu ne? Aku. Aku. Hani. <laughs> Doğru. Arkadaki doğru. Yemin edeceğim arkadaki.
In your path at midnight dog by a graveyard goes.
Bu ne lan?
If someone whistles, that's mysterious.
He. Parkur.
In your path.
Ne o? Hmm, wow, bunu izledik. Sanska bu şey olmaz. Ya dur, Zettroll'le ilgili bir şey yapalım. Birazcık Türk gizli. Zettroll. Troll. Sen çorapların nerede? Zettroll oynuyor. Y. Ne oluyor lan?
Yes sir, I'm the train. Loko lokomotif.
Ananı. Zettroll seslenlikte korkuyorum. Oh my god.
Benim yanıma gel ve yavaşça böyle suratıma bak.
Ben biliyorum küfür eşeği. Şimdi video kapanmasın döverim. Lan nereye geldim? Bu ne?
I wanna be the person you do, you do, you do, you do.
Bayık mı?
Dirty mind, dirty mind, dirty mind. I wanna be.
Ne oluyor lan? Ne oldu orada? Bu ne?
Hello?
Hey, what's up?
I need your help. Can you come here?
Yeah, I can't. I'm buying clothes.
All right, well, hurry up and get over here.
I can't find them.
What do you mean you can't find him?
I can't find them. There's only soup.
What do you mean there's only soup?
Hı.
It means there's only soup.
Ananı.
Well, then get out of the soup aisle.
All right, you don't have to shout at me. There's more soup.
What do you mean there's more soup?
Sen!
There's just more soup.
Go into the next aisle.
Ya ne diyor?
There's still soup.
Where are you right now?
I'm at soup.
What do you mean you're at soup?
Ne oluyor?
I mean, I'm at soup.
What store are you in?
I'm at the soup store.
Why are you buying clothes at the soup store?
You.
Hello?
Hey.
Grab the grab the knife, grab the knife, grab the knife, grab grab the grab the grab the.
Bıçak düştü ona. Bu yener. Bu yener.
Bu yener. <laughs> Bu yener. <laughs> Ne oluyor?
<laughs> I love it.
Sen! Çorapların nerede?
Bak işte.
Kaldırdım.
Benimki çıktı.
Ha? Sen ne yaptın?
Peps, iyi misin?
Evet, bozuldu.
We're confident.
Ya ne alaka? O Eren'in video ızlak. Eren video ızlak. Ananı. O var ya. Bu ne?
Amazon nokta com nokta tr mobil uygulamasını indir.
Bu ne lan?
İlk alışverişinde anında yüz T L'lik indirimi kazan.
Her gün milyonlarca seveniyle buluşan Ülker çikolatalı gofreti.
Sans, get your butt up!
What is it, dude?
A human has fallen from the surface world to the underground.
He bu var.
Okay. And do I give a crap?
Don't give me that attitude!
Come on, you gotta admit, that was pretty humorous, eh?
Sans, I'll kill you!
Okay. Here we go with this again.
Welcome to the underground!
How are your balls?
Sans, you even think about saying I kill if you wanna look around!
Hey, uh, call me.
What the hell, Sans? We don't see humans often!
We're happy you just dropped in.
Sans, you said it too early. I'll be so popular when I show all the monsters what I just brought in.
Ne oluyor?
Hey, Papyrus, how was the fall?
Shut up, Sans! That joke is dull!
Excuse my brother, he's a bit hyper.
What do you mean I'm so hyper? What the hell?
Tell me what you want. I got thick skin.
Sans, we don't even have skin!
On an apple.
We are monsters!
<laughs> Lan nereye girdim lan? Lan nereye girdim? Arkada iki çocuk. Ya yeter. Bir de açılış. Şimdi bir de açılış var ya.
The awfulest kind!
A bunch of benches will be hard to find.
Sans, we are now singing together in this tune. My bro loves to act like such a big buffoon.
Ne oluyor lan? Bağırma bağırma.
Hey! We know that this song is sounding so funky.
Ya bok gibi. Şık bışık. Oo! Sans göbeği çıkmış ölmüş. Lan doksan dokuz hasar yemiş. No no no. Ne oluyor oğlum Selfie? Help more sense. Sans falan fistan. Ya yok mu doğru düzgün? Ne ne ne. Ya yok mu doğru düzgün bir şey?
Şarı Esans falan fistan. Allah Allah. Ne diyor bu? Dur dur. Ha dur, underpants.
İşi için yolda olan, buraya gelince inmek için hep iyi bir
Yok lan, bu değil, bu değil. Underpants, underpants. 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 Pants. Underpants.
Daha beyaz dişlerim olsun istiyorum.
Spoiler içeri.
Lekeler için.
Hayır hayır, spoiler içeri yalnız. Underpants spoiler içeri. Bu değil önümüzden. Ondan sonra değişik bir yerde izleyeceğiz. Bana yapma ya. Allah Allah. Ya niye bu var? Oha, easy. Oh my God. Bu ne? Uga buga. Uga buga. Görmüyoruz. Uga buga. Beni Transformer buga. Bıçak gitti. Sus. Ya geçin. Ananı kafam gitti. Dispellable Papyrus mu? Papyrus mu? Oğlum, oğlum lan on dakika var.
It is
Dust dust.
It is
Her işte. Bay bay.
It is I, Racist Dust Dust.
<laughs> Bu ne? Bu ne oğlum? Çıldırsın. Ya boş ver, izlemeyin videoyu bitirek. Arkadaşlar video bitiyor. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bakalım, hadi görüşürüz. Size bir şey Mi. Hadi görüşürüz. Abone. Ya yürü git, bununla uğraşamam. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Abone olmayı, like yapmayı unutmayın. Görüşürüz.